Sems Yoga YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Elif'le birlikte çok özel bir nefes egzersizi göstereceğim. Bu nefes egzersizin ismi Semsoogi Dans Bandha Breath, yani Semsoogi Bandha nefesi. Çok güçlü bir nefes egzersizi. Bu nefes egzersizini sabahları yapabilirsiniz. Aynı zamanda meditasyondan önce de yapabilirsiniz. Muazzam bir güce kavuşturacak sizi. Alt bedendeki çakra merkezlerini aktif hale getirirken bel bölgesinde de muazzam bir incelme sağlayacaksınız. Aynı zamanda cinsel organa ve boşaltım sistemine de çok iyi geliyor bu nefes egzersizi. E, alt bedene çalışan bir nefes egzersizi. Diyaframınızı güçlendirmek için oldukça ideal. Aynı zamanda da dişil enerjinizi muazzam bir <laughs> güce kavuşturacak.
Bir de oradan ağlıyor. <laughs> Durmayın. Ne yapıyorsunuz ya?
Kediler. Dışarıdaki kedilerden geliyor ses. Okey, şimdi bu Semsoogi Dans Bandha Breath, yani Semsoogi e, Dans Bandha nefesini gösteriyoruz. Şimdi Elif'le birlikte biz size gösteriyoruz. Elif, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Bakalım nefesten sonra nasıl bir etki olacak bende.
Tamam.
Bekliyorum.
<laughs> Şimdi Elif, evet, gerçekten güzel etkileri olacak.
<laughs> Güzel etkiler bekliyorum.
Şimdi burada arkadaşlar önemli olan şu. Yani bütün bedenimizi aslında hareket ettirerek nefes alıp vereceğiz. Ağız yoluyla nefes alacağız. Ve şimdi öne doğru gelirken dil dışarıda, ağızdan bütün nefesini veriyorsun ve karnını içine çekiyorsun. Geriye doğru giderken de nefesi alıyorsun aslında ama oynamaya devam ediyorsun bunu yaparken. <laughs>
<laughs> Her durumda olacağız. Hayır, biz birbirimize bakarken olmuyor böyle.
Ya bak şöyle önce ben göstereyim, sonra birlikte yapalım, tamam mı?
<laughs> Tamam, siz anlatın, ben anladım. Ben çok okeyim. Ben okeyim. Ben de birlikteyim.
Okey misin? Tekrar anlatayım. Öne doğru oynarken ağızdan nefes verip karnını iyice içine çekiyorsun. Geriye doğru gelirken de nefesi alıyorsun aslında. Evet, hadi başlayalım. Sen karnın açık zaten, sen daha net göstereceksin. Hadi şimdi.
<laughs> Bence yeteri kadar açık.
Hadi bir, iki, üç. Öne doğru gelirken oynayarak ağızdan ver nefesi. Burada karnını iyice içine çek, çek, çek. Geriye doğru al nefes. Evet, çok güzel. Şimdi tekrar öne doğru gelirken ver nefes.
Allah aşkına izlemek istiyorum.
Bir kere, iki kere daha ama şimdi beş kez yapmamız lazım.
Ha, tamam. Kesip mi koyacağız?
Aman boş ver, her türlü atarım. <laughs> Şimdi arkadaşlar anladık mı nefes egzersizini? Bakın gerçekten inanılmaz bir enerjim yükseldi ama şu an. Sen de fark ettin mi?
Evet. Baksana biz yaparken fırfırın bile enerjisi yükseldi.
Şimdi öne doğru gelirken nefesinizi oynayarak veriyorsunuz, ağız açık. Geriye doğru nefesini alıyorsun.
Öne doğru geldiğinde, nefesini verdiğinde karnını içeriye çekmeyi sakın ihmal etme. Bu kısım çok önemli.
Sadece ağızdan alıp ağızdan veriyorum.
Evet, ağzın. Hadi bir, iki, üç. Oynamaya devam et burada. Evet, şimdi tekrar.
Bu sesler. Ay sana bakmayayım diye uğraşıyorum.
Hadi tekrar. Son iki kere daha yapıp bitiriyoruz. Hadi. Bir, iki, üç.
Böyle değil. Ay yapamıyorum her şey şu an.
Hadi son bir kez daha. Son bir kez. Bir, iki, üç. Oyna.
Bize ejderha falan sandım. Ay, fır fır gel yavrum. Gel, gel annem. Gel yavrum gel. Kedilerinizin yanında yapmayın. Alt, alta yaz kedilerinizin yanında.
Hadi son bir kez. Kedilerinizin yanında yapmayın. Ev, ev hayvanlarınızın yanında yapmayın. Korkuyorlar hayvanlar. Hadi bir, iki, üç.
Ay her şey güzeldi. En sonunda ben geçiyorum.
Evet arkadaşlar bakın. Evet, biz çok eğlendik ancak sizler bu nefesi yaptığınızda muazzam bir güce, enerjiye kavuşuyorsunuz ve bu bölge hızlı bir şekilde incelmeye başlıyor ve dönüşüyorsunuz. Aynı zamanda travmaları da iyileştiriyor bence Elif bu nefes egzersizi. <laughs>
Ne travması ya?
Ah.
<laughs> Travma yarattık şu an. Ben bunu nasıl unutacağım şimdi? Şimdi bana bu nefesi yap deyip sonra da uyu diyecek.
Aynen.
Hadi git evine uyu diyecek.
Aynen. Neyse, dediğimiz gibi vallahi çok şifalı. Tamam, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yeni içeriklerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sorularınız olursa lütfen bana ulaşın. Öptüm sizi.
Bye.